Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir ödüllü testneti paylaşacağım. Aslında bugün sizlerle başka bir sistemi paylaşacaktım. Dün akşam Telegram kanalından da duyurmuştum. Ancak bugünkü ödüllü testnetin katılım için kısa bir süresi var. Ondan dolayı önceliği buna verdik. Etkinlik yaklaşık olarak dört hafta sürecek. Her hafta farklı görevler verecekler. Verdikleri görevler için de bizlere puan dağıtacaklar. Ee, toplamda iki yüz yetmiş bin tokenlık bir ödül havuzu mevcut. Kazandığımız puan miktarına göre de toplam katılımcılara bu ödül havuzu dağıtılacak. İsterseniz çok uzatmadan ayrıntılara geçiş yapalım. Evet, Goracle projesinin ödüllü testnetine katılacağız. Buradan da görebilirsiniz arkadaşlar. Ee, iki bin yirmi üçün birinci çeyreğinde Gora Token'ın çıkması bekleniyor. dört Ocak tarihinde de buradan duyurmuşlar zaten. Bununla birlikte de yaklaşık dört hafta sürecek bir testnetleri mevcut. Onu da burada anlatıyorlar. Ee, hemen bir web sitesine bakalım isterseniz. Şu anda arkasında olan kimler var? Aşağıya doğru iniyorum. Ee, burada arkadaşlar en önemlisi Algorand Vakfı direkt olaraktan arkasında. Zaten AlgoCoin tabanlı bir token. Bununla birlikte Algorand da Twitter üzerinden bu hesabı takip ediyor. Onu da buradan belirtmiş olayım. Bunun dışında yatırımcılarını da buradan görebilirsiniz. Ee, şimdi isterseniz bir de etkinliğe geçiş yapalım. Etkinlik şartları nelermiş buna göz atalım. Evet, etkinliğin duyuru sayfasına geldik. Buradan da görebileceğiniz üzere yaklaşık olaraktan üç gün önce bu duyuruyu yapmışlar. Ee, ödüllü teşvikli test ağı için şuradan geliyoruz. Önümüzdeki dört hafta boyunca farklı görevler verileceğini bizlere, bunlar karşılığında da puan kazanacağımızı söylemişler. Ee, peki bu görevler neler? Burada hangi hafta ne kadarlık bir ödül kazanacağımızı belirtmişler. Seviye birde yüz tane, seviye ikide iki yüz elli tane kişi başı bu ödülleri kazanabiliyoruz. Ee, toplam dağıtılacak ödül miktarı ise iki yüz yetmiş bin adet. Ee, buradaki seviye herhalde haftayı temsil etmiyor. beş seviye var çünkü. Aşağıya doğru inelim. Birinci hafta için, yani bu hafta için ödüller ayın on altısında başladı. Ayın yirmi üçünde de sona erecek. Şuraya kadar. Ee, yani arkadaşlar yaklaşık olaraktan üç gün kaldı. Birinci haftanın etkinliklerini tamamlayaraktan ödülünü kazanabil-, kazanabilmeniz için. Peki görevler neler? Hemen şuradan bakalım. Algorand adresinizi kaydedin diyor. Bir tane Algo cüzdanı kullanmanızı istiyor. Biz önceki etkin-, etkinliklerimizde MyAlgo Wallet kullanmıştık. Burada da onu kullanacağız. Ee, bunun karşılığında da on puan direkt olaraktan kazanıyoruz. Bir Node Runner Node anketi doldurmamızı istiyor. Bunun karşılığında da otuz puan kazanacağız. Telegram kanallarına katılmamızı istiyor. yirmi puan buradan. Twitter'a ve Medium'a katıldığımızda da yirmişer puan kazanacağız. Ben bu arada bu sosyal medya hesaplarını açıklama kısmına bırakıyorum videonun. Oradan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu etkinlik için gerekli.
Devam edelim. Bu birinci haftanın görevleri. Bunu şimdi yapacağız. Ayın yirmi üçüne kadar yapmanız gerekmekte. E, bunu özellikle belirteyim arkadaşlar. E, bir iki işlem daha var birinci hafta için. Onları da birazdan sizlere göstereceğim. Devam edelim. E, ikinci haftanın görevlerine gelirsek, üstteki birazcık angarya, orayı okumuyorum. İsteyenler okuyabilir. Zaten açıklama kısmına bu sayfanın linkini bırakacağım. Şunu da alalım. E, yirmi üç Ocak'tan itibaren başlıyor bu etkinlikte. Burada biraz yanlış çevirmiş. Burada da yaptığınız her görev için karşısındaki puanı kazanacaksınız. Goracle ile oluşturulabilecek bir uygulama hakkında bir fikir önerisi vermenizi istiyor. Bunun karşılığında da on puan kazanacaksınız. E, bu nedir arkadaşlar? Şu an henüz incelemedim tam olaraktan. Goracle'ın işlevine ne için kurulmuş ona bakın. Zaten web sitenin ana sayfasında yazar. Onunla ilgili şu şekilde bir uygulama oluşturulabilir diye fikir önerisinde bulunacaksınız. E, muhtemelen bir form paylaşırlar bunun için yirmi, yirmi üç Ocak'tan sonra Twitter üzerinden. Ben de zaten Telegram kanalından sizlere duyururum. Ee, bunun dışında paylaştıkları metinleri Türkçe'ye çevirdiğinizde arkadaşlar otuz puan kazanacaksınız. Ee, bu ne oluyor peki? Hemen şuradan geleyim. Goracle'ın paylaşmış olduğu metinler var Medium üzerinden veya diğer bloglar üzerinden de olabilir. Şurada görüyorsunuz zaten metinleri. Bunları Türkçe'ye çevirerekten kendinize bir Medium kanalı açabilirsiniz buradan. Oradan paylaşabilirsiniz. Herhangi bir takipçi şartı sunmamışlar burada. Bu görev de bu şekildeydi. Bunun dışında memler oluşturabilirsiniz. Biliyorsunuz son zamanlarda karikatür gibi memler oluşturmamız isteniyor. Ee, bunun karşılığında da beş puan kazanacaksınız. Sonuncusu ise aşağıdakinde birkaç tane şart bulunmakta. Mesela bir YouTube videosu oluşturabilirsiniz. En az yirmi beş tane takipçiniz olacak. Bunun dışında Goracle logosuyla şehrinizin bilinen bir yerinde selfie çekmenizi isteniyor. Ee, bu muhtemelen bir tane Goracle logosunun çıktısını alacaksınız arkadaşlar. Çıktı olaraktan kağıda. Sonrasında bununla birlikte bir selfie'nizi çekeceksiniz. Ee, şehrin bilinen bir yeriyle ilgili. Son olarak ise bir tane blog yazısı yazabileceğiniz söyleniyor. Ee, bu blog yazısının sonunda blockchain, Oracle gibi anahtar kelimelerin eklenmesi gerekli. Bir de Goracle'ın ana sayfasına bir bağlantı linki koymanız gerekiyor blogda. Karşılığında da buradaki yazan puanları kazanabiliyorsunuz. Belirttiğim gibi arkadaşlar bunlar tamamen isteğe bağlı, zorunlu değil. Yaptığınız görevin karşısındaki puanı kazanıyorsunuz. Üçüncü haftaya bakalım isterseniz. Ee, üçüncü haftanın görevleri de otuz Ocak tarihinde başlıyor. Buradan görebilirsiniz. Bunu çevirmeyelim, zaten Türkçe'ye pek çevrilmez. Platformu test etmemiz isteniyor. Burası muhtemelen daha önceden yaptığımız Ashswap veya Gammax borsasındaki gibi platformda e, swap, staking işlemleri yapacağız, vesting işlemleri yapacağız. E, sonra da arkadaşlar bununla ilgili bir feedback formu dolduracağız. Karşılığında da toplamda bin puan kazanabiliyoruz. Belirttiğim gibi haftalık olaraktan görevleri ben size Telegram kanalından duyuru olarak da paylaşacağım. E, bu hafta geldiğinde onu da konuşuruz.
Dördüncü ve son haftaya gelirsek arkadaşlar, e, burada iki tane görev var. Puanları gördüğünüz üzere diğerlerine göre çok çok yüksek. E, not kurulumu yaptığınızda dört bin beş yüz, dört bin beş yüz puan, bir uygulama oluşturduğunuzda ise on bin puan vereceklerini söylüyorlar. İkinci kısmı arkadaşlar direkt olaraktan atlayalım. Bir uygulama oluşturmayı bilmiyorum ben. Bilen arkadaşlar varsa yapabilirler. E, biz burada birinciye katılacağız muhtemelen. Goracle ile ilgili not kurulumunun nasıl yapılacağı ile ilgili bir rehber hazırlarsa bunu sizlerle paylaşırım. E, video olaraktan veya bir Medium makalesi olaraktan sizlere nasıl kurulum yapılacağını anlatırım. Ancak bunun için söz vermiyorum arkadaşlar. Algo ağı üzerinde daha önceden hiç not kurulumu yapmadım. E, farklılıklar varsa yapamayabilirim. Duruma göre sizlerle paylaşırım. Bu da altı Şubat tarihinde başlayacak. E, işlemler bu kadar arkadaşlar. İsterseniz şimdi birinci haftanın görevine geçelim. E, bir tane Algorand cüzdan oluşturmamız isteniyor. Sonrasında kayıt işlemini yapacağız. E, Algorand içinde MyAlgo Wallet'ı kullanacağımızı söylemiştim. Gerekli linki açıklama kısmına bırakırım. Oradan kayıt olaraktan Create Wallet yaparaktan bir tane cüzdan oluşturacaksınız. Burada benim cüzdanımı görebiliyorsunuz. Ee, burada sizde ilk başta Create Wallet diye bir buton olacak. Ona tıkladığınızda böyle bir ekranla karşılaşacaksınız cüzdanı oluşturduğunuzda. Ee, sonrasında sırasıyla şu işlemleri yapacağız. Sağ üstte tıklayıp test ağını seçeceksiniz arkadaşlar. İşlemleri test ağında yapacağız. Sonra, sonrasında test tokenlarına ihtiyacınız var. Cüzdan adresinizi kopyalıyorsunuz. Sizlere şöyle bir musluk vereceğim. Ee, buraya tıklayaraktan ben robot değerimi çözerekten test tokenlarınızı hesabınıza alabilirsiniz bu şekilde. Bu işlemleri yaptığınızı farz ediyorum. Algorand cüzdanı için bir eklentiye ihtiyacınız yok. Direkt olarak da siteye bağlantı yapabiliyorsunuz. Cüzdanı oluşturduk. Test ağına geçtik. Ee, Algo coinleri aldık buradan. Sonrasında arkadaşlar bu sayfaya geleceğiz. Açıklama kısmında yine bulabilirsiniz. Bağlantıya tıkladık. MyAlgo Wallet'ı seçtik. Parolamı giriyorum hemen. Cüzdan oluştururken siz de parola belirleyeceksiniz. Ee, buradan cüzdanınızı seçeceksiniz. Bağla dedik. Gördüğünüz üzere bağlantı direkt olaraktan yapıldı. Ee, şuradan Begin'e tıkladık. Cüzdan adresiniz bu mu diye soruyor. Evet dedik, kaydet diyoruz. Gelen sayfaya parolamızı girerekten devam ediyoruz. İşlem başarıyla tamamlandı gördüğünüz üzere. Ne diyor? Şurada hemen bir bakalım. Başarıyla kaydoldunuz diyor. Şu anda elli puanınız var diyor arkadaşlar. Ee, son olaraktan buradaki anketi doldurmamızı istiyor. Şu anketi hatırlarsınız zaten birinci hafta görevlerinde otuz puanlık bir anket vardı. Burada çıktı gördüğünüz üzere. Hemen bunu bir dolduralım.
Videoyu çok uzatmamak için burayı sizlerle birlikte doldurmayacağım. Hızlıca bir anlatayım. E-postanızı, ülkenizi giriyorsunuz. Algorand cüzdan adresinizi giriyorsunuz. Sonrasında sosyal medya hesaplarını takip ederekten kullanıcı adlarınızı buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde e, biraz önceki tabloda bulunan görevleri de yapmış olacaksınız. Burada puanlar yazıyor. Burayı da yaptıktan sonra aşağıya iniyoruz. Eğer dördüncü haftada bulunan not kurma görevini yapmayı düşünüyorsanız buraya evet yazın. Ee, sonrasında buradaki iki soruya internetten bakabilirsiniz. Ee, bir iki tane borsa adı bulabilirsiniz. Son olarak burayı arkadaşlar kendinize göre dolduracaksınız. Dediğim gibi ana sayfasında Goracle hakkında bilgi bulabilirsiniz. Formu da doldurduktan sonra birinci hafta görevlerimiz tamamlanmış oluyor. Ee, bu arada sosyal medya hesaplarını takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Videoyu burada sonlandırıyorum. Haftalık olaraktan sizlere görevlerle ilgili Telegram kanalından duyuru yaparım. Videoyu burada sonlandırıyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.